Mutlu musunuz şu an? Ha? Haydi göte parmak var. Öyle bir şey yok oğlum ya. Yok bu oğlum. Milyonlarca ortaokullu. Tek bir soru. Lisede kızlar veriyor mu amına koyayım? Abi sikebilecek miyiz amına koyayım? Kardeş kerhaneye mi gidiyorsun lan? Öldüremediler havasına. Otursunlar kafasına be oğlum. Bizim arkadaşlar çok yapıyordu onu. Kızlarla konuşuyorlar konuşuyorlar. Sıradan bir kalkıyorlar amına koyayım. Sanki pantolonu oklava sokmuş pezevenk. Al işte markacı aldılar hocam. Erman hocam. Şimdi bak hocam. Ha.
Jatenow Hava Yolları.
If this was chess, we be yelling checkmate. They'll never, they'll never take me alive. I'm getting high with my four five. Cocked on these suckers, time to die. Even as a youngster, causing ruckus on the back of the bus. I was a fool.
Selamünaleyküm guys. Yeni bir videodan daha hepinize esenlikler beyler bayanlar. Bugünkü videomuzda da lisedeki olaylardan bahsedeceğim. Tabii bugün kıçımda elli kilo kokain var. Sanki götüreceğim Moskova'da. Dayı oğullarıyla satacağız, böyle yiyeceğiz. Öyle bir mutluluk var içimde, bilmiyorum. Ama kıçımızda kokain falan yok tabii ki. Bunu da haberini buradan verelim. Sonra narkotik şubeye böyle bir mahcup olmayalım. Okey baby. Girer girmez beyler şimdi kurt öldürme diyor. Kimde var lan o? <laughs> Yemiyle vuramıyor sakat piç. Neyse. yüz puan yüz yirmi puan o da bulamadım beyler bugün. Sanki böyle herkesin amına koyayım ailesinde biri öldü amına koyayım, oraya gidecekler. Öyle dalgaya düşüyorlar yani. Ben de bugün böyle biraz takılayım dedim, girdim. Hani milyon bin konuşamadım ya. Milyonlarca ortaokullu tek bir soru. Lisede kızlar veriyor mu amına koyayım? Abi sikebilecek miyiz amına koyayım? Kardeş kerhaneye mi gidiyorsun lan? Soracağın soruya dikkat et amına koyayım lan girer girmez. Tabi bazı liseler var sanki devletin sikiş ihtiyacını karşılıyor. Hani böyle liseler de var ama genel olarak liseler açık cezaevi hani. Eyvallah kardeş, vuramadım. Amına koyayım görükmüyor ki kafan ya. Sarı sarı parlıyorsun ya. <laughs> Allah'ım yarabbim, neyse ya. Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı, yumurta mı tavuktan mı? Ne bileyim amına koyayım, ölçmedim ki. Ha? Neyse. Ulan aslında videoyu trende soksak mı? Gel Hamdi abi götünü havuç sok amına koyayım gel. iki yüz bin izlense sokarım falan. Bak Hamdi abi de hemen bozdu niyeti ya. Hamdi abinin şerefine videoya like patlaması. <laughs> Patlatın lan like'ları, sanki döl attırıyor amına koyayım ya. Bu ne ya? Allah Allah. Neydi? Bakın bize gerek var mı size? sekiz yüz like. <laughs> Amına yo beyler, lisedeki ortam şu şimdi bak. Ortaokuldan geçiyorsun liseye. Dersler ağır oluyor. Ders saatleri fazla oluyor. Hocalar değişik oluyor. Tabi paralı liseye gitmiyorsanız temel liseye. Yani orada zaten size bağıramazlar edemezler temel lisede.
Ulan! Temel lisede size bağıramazlar. Çünkü hani para veriyorsunuz. Hocalar orada yalamalık olur. Bizim mesela Bünyamin diye hoca vardı. Bünyan garajı diyordu hocaya. Dershanede. Yani hiçbir sikimde diyemiyordu. Nasıl desin ki parasını ödüyoruz amına. Hani hizmet verirken eğlendirecek lan bizi. Eğlendir lan köpek. Yani böyle hani bu kafadaydık. Matematikçi de bizim velimizi çağırdıydı amına koyayım, ilgilenmiyor diyor. Lan yarrağım ilgilensek zaten dershaneye gitmeyiz işte. Sen orada bize öğreteceksin lan onun ilmini pezevenk. Niye para alıyorsun lan sen? Ha? Neyse onu geçelim. Hani şimdi lisede olaylar biraz karışık. Hani kızlarla ilgili biraz şöyle konuşabilirim. Beyler orospu da çok oluyor. Normal kız da çok oluyor. Ama genelde artık yıl arttıkça böyle orospuların sayısında da bir artma oluyor. Bunu gözlemledim ben. Emperyalizm sağ olsun. Patlatıyorlar. Yani o kafada biraz şey yapmanız lazım. Orada biraz kendinize hakim olmanız lazım. Yani okula gittiğiniz zaman arka sıraya geçip elinizi sikinize atmayacaksınız yani. Hani orada mahcup duruma düşmeyin kızlara karşı falan. Hani çünkü kalkacaksınız beş dakika sonra sanki panayır kurmuş gibi amına koyayım. Sik kalkıyor böyle. Bizim arkadaşlar çok yapıyordu onu. Kızlarla konuşuyorlar konuşuyorlar. Sıradan bir kalkıyorlar amına koyayım. Sanki pantolonu oklava sokmuş pezevenk. Utanmıyorsunuz mu lan? İlla böyle o duruma düşenler olmuştur. Ya o duruma düşmemek için ne yapıyorsunuz? Hemen taktik veriyorum. Önce videoda reklamlara bir tıklıyorsunuz. Sonra sekiz tane arkadaş... La siktir git ya! Onu da alalım. Onu da alalım. Ha siktir arkadaymış ya. Lan nasıl öldük ya? Falan öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok beyler. Devam şu an. Hani bir de şey muhabbeti var işte amına koyayım. Sanki işte dedim yani lise değil amına koyayım. Kerane la, öyle bir şey yok la. Azıcık kendinize hakim olun la. Ne beklediğinizin bir farkında olun ya. Ya oraya gideceksin zaten hocalar seni baskı altına alacak, ortam seni baskı altına alacak. Sen onu mu düşüneceksin ya? Tabii düşünenler de var hani sürekli amına koyayım lan oğlum ne yapsak ya? Uf fuck you falan hemen lan oğlum bu neyin kafası ya? Vallahi billahi ya adamlar bir gidiyor usta oraya elli tane kızla konuşmaya çalışıyorlar. Bir tane neyine yetmiyor lan? Asiktir nasıl kaybettik lan? Gel öldür aman, öldürebileceğim mi? Öldüremediler havasına. Otursunlar kafasına be oğlum. Neyse. Yani beyler olay şu amına koyayım. Gideceksiniz oraya. Dünyada olduğu gibi her türlü insan olacak. Orospusunu da siz bulursanız eğer size ilgi gösterirse onu da pandiklersiniz. Ama pandiklemek için tabii ki önce İstanbul Pendik şehrine, Pendik ilçesine bir ziyaret etmeniz gerekiyor efendim falan. Öyle bir şey yok bu oğlum. İstersen gidersin kıyı köşe bir yerde, istersen gidersin spor salonunda yaparsın bunu. Bir baba yiğit gibi bir düşünerek bunu spor salonunda yaparsın, sonra hoca gelir senin götüne. Oradan bilardo sopasını bir sokar. Ha? Istakayı pardon, bilardo sopası amına koyayım. <laughs> Ya yok bu oğlum. Öyle bir şey yok bu oğlum. Ne oldu lan? Niye kimse girmiyor odaya ya? Ha?
Allah Allah beyler. Yüz kızartıcı suçtan müebbet amına koyayım hadi. Aldık onu da. Güzel beyler, yani şimdi hani dediğim gibi yani o tarz işlere fazla kafanızı yormayın, siz okulunuza bakın. Bazıları da şey yani böyle T O'dan az almış amına koyayım. Götünü yaymış böyle oturmuş. Abi diyor iki yüz yirmi aldım la pezevenk, bilmiyor muydun o puan alacağını? Ben de bu kafayı hiç anlamam ya. Çalışmadıysan üzülmeyeceksin ya. Mesela alıyorlar düşük düşük puanlar amına koyayım. La <laughs> amına koyayım ya, o kadar dershaneye de gitti. Dershaneye karıya kıza bakmaya gidersen öyle olur oğlum. Ha biz de gittik dershaneye. Ne oluyor dershanede? E bir sik olduğu yok aslında. Çalışırsan gene çalışırsın yani. Hani bu işler biraz böyledir. Hani dershanede biz gidiyorduk mesela, kızı ortaya alıyorduk sekiz kişi, erkek sekiz tane, bir tane kız, körebe oynuyorduk. O körebenin amacını iyi bilirsiniz. Hani böyle bu işler ya biraz. Dershane işleri de genel olarak bu şekilde oluyor. Bugün pek vurasım yok gibi. Bu ne ya oğlum? Aha. Hadi alalım. Aynen ya, bugün pek vuramıyorum. Neyse ya, siktir edin onu. Üstten bir adam geliyor mu? Amına kodumun oğlu falan. Öyle bir şey yok. Küfür etmedik. Küfür etmedik. Aman aman. Şimdi örnek bir davranış için hiçbirimiz sövmeyeceğiz efendim. Hepimiz Türkçeyi on numara kullanacağız efendim. Ulan pezevenk. Anadolu insanıyız lan. Anadolu'da küfür edilmiyor mu? Biz buraya Anadolu'yu yansıtmaya gelmişek hemşerim. Ben buraya Bakü'den gelmişim. Bakü'de tecavüze uğramışım falan. Öyle bir şey yok bu oğlum. Az siktir la. Al işte markacı aldılar hocam. Erman hocam. Şimdi bak hocam. Ha, bak markacı aldıysa ya. Ha, öyle bir şey de yok oğlum. Azıcık sakin. Ha, kıça patates sokmaya gerek var mı? Zevk alıyorsan sok. Benlik bir şey yok. Anladın mı bu oğlum? Ha? Yani şimdi az siktir oğlum. Yani şimdi dediğim gibi hayat kısa. <laughs> Şeyler var ya. Hayat kısa, keşke kelebeğin ömründen şöyle. La bir siktir git, ne edebiyat yapıyorsun pezevenk ya. Trend videolara da bir giriyorsun amına koyayım. Like patlaması atın amına koduklarım. Like sikik amına koduğumu. Ona şaka yaptım. Yok hikaye anlatıyorum lan, Nasrettin Hoca'nın dölü müsün pezevenkten? Starbucks övenler mi dersin? Kapitalist sisteme böyle bir hizmet vermeye çalışanlar mı dersin? Okey prezervatif reklam yapacaklar lan yakında amına koyayım. Böyle bir şey yok bu oğlum. Ha? Azıcık kendinize gelin lan. Neyse lisedeki olayları biraz bırakıp böyle bir YouTube'un içine dönelim. Hani örnek olmaya çalışıp değil de kişiliğinden ödün verenlere dönelim biraz böyle bir hani amına koyayım ya kardeş küfür etmeyeceksin ya. Ha? Zaten izleyen çocuklar belli amına koyayım. Küfür edersen izlenme düşer. Doğru. E tamam etmiyoruz. Hadi etmeyelim lan, biraz küfür etmeyelim hadi. Bakalım neler olacak. Selamun aleyküm, hayırlı işler, rap yapıyormuş tinerci kardeşlerimiz. Bak etmedim küfür. Mutlu musunuz şu an? Ha? Haydi göte parmakla. Öyle bir şey yok oğlum ya. Yok bu oğlum. Gene bomba geldi.
Ha siktir ya. La oğlum oğlan da legend var ya. Karşımda legend var. Hüseyin yaksana sigaramı Hüseyin, ağzıma ver Allah aşkına ya. Ha, la bir dur ya. Bir dur kardeşim ya. Bir de seninle uğraşmayalım ya. Kurban oldum gelsene sevsene. Oğlum bir de sürekli böyle sevgili yapmak isteyen tipler var ya. Hani bir tanesini böyle bırakıyor, diğerine geçmeye çalışıyor. Ben bunların amacını hiçbir zaman anlamadım ya. Ney bu? Ha? Bu ne ya? Annen seni seni biri siksin diye mi doğurdu ya da sen o böyle önündeki aleti sürekli birine sokasın diye mi doğurdu ya? Ha? Ulan utanın azıcık lan. Sürekli değiştiriyorsunuz. Bardak sünger yapın. Ha? Nasıl? Bu fanteziyi de herkes bilmez ha. Okey baby. Yani işte değişik değişik olaylar amına koyayım ya. Sürekli bok yemeye çalışanlar. Şu an beyler hani sen ölmeyeceksin galiba piç ya. Oradan adam gelecek. Ben burada durursam ölürüm. on yedi mermim var. Tamam onu da alayım öleyim. Beyler şimdi lise bitecek, üniversitede diyeceklerse. La üniversitede kızlar teklif ediyormuş ama. Harbi mi la? Falan la siktir git oğlum, mal mısın ya? Sen bir git berbere, berbere saçını kestir amına. Berber de sana değdirsin, biraz zevkini al o zaman. Ha? Bazı kafalar var ya amına koyayım. Tecavüz kaçınılmazsa zevk almayı bileceksin. He amına koyayım, nasıl zevk alacaksa adam elini kolunu böyle tutup böyle şamarı böyle sürekli vurup aa, aa. Lan nasıl zevk alacak adam la ondan ha? Pornostar mı bu amına koyayım? <laughs> Manyak mısınız siz ya? Allah Allah. Kodumun edebiyatçı pezevenkleri. Her boku bilen tipler de var ya beyler böyle sürekli amına koyayım. Bak kardeş. Mesela bak pencere yaptıracaksın. La oğlum kaça yaparlar ki en fazla bir milyar. He amına koyayım Xamio'dan telefon alıyorsun. Xiaomi mu neyse onun adı da. Telefon mu alıyorsun sen pezevenk ya? Bu ne ya? Ondan sonra söylersin o öyle değil ki. Geliyor mu iddiasına lan bir parto, bir karton parlamentin amına. Yok şimdi dur. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Bak iddiaya da giremezler asla. Arkamdan adam geleceğini bildiğim halde arkama bakmamamın sebebi neydi ki? Ha? Okey baby, buraya kadar izleyenler açıklamada hesaplarım var. Bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın ki daha ateşli videolar gelsin. Bu da böyle bir şey çünkü video beğenirse bu bize moral oluyor. Yani açıklamaya da yazıyorum artık. Serotonin ihtiyacımı karşılıyor. Vücuttaki, beyindeki mutluluk hormonudur bu. Ondan sonra onun cinsel bir şey sanmayın. Vay pezevenk oraya bile böyle şey yazmış. Tam bir küfürbaz amına koyayım ya. Falan hani Jatenow dinle dalga mı geçiyor ha? Yobazsan öyle olur. Yobazdırs. Yobazdırs pezevenk seni. Yobazsan öyle olur amcık. Anam baban vatana millet hayırlı evlat yetiştireceğine yobaz yetiştirmiş. Nur gibi bir yobazınız oldu. Alın kıçınıza sokun amına koyayım falan. La siktirin gidin ya. Yobazlar izlemesin diye Kaç aydır böyle bir bu ideolojide yönlendiriyorum kanalı. Allah'a çok şükür izlenmeler de ona göre düşüşte. Yani istediğim buydu çünkü. Benim gibi olanlar izlesin de. Hani buna göre de ayarlamaya çalıştım. Okey. Let's go. Tema etme. Ya öyle bir şey yok amına koyayım. Kına gecesinde değilsiniz be oğlum. Şimdi beyler sizden <clears throat> ricam bugünkü videoya. Hem daha yeniki dediklerim tabii onları unutmayın. Ama bir de yorum olarak yakınlarda hiç düğüne gittiniz mi veya ne zaman gideceksiniz düğüne? Düğünde oynamayı sever misiniz? Bunları bana bir yazın. Merak ediyorum. Beni izleyenler oynamayı seviyorum. Ben hiç sevmem. Hiçbir zaman da oynamadım. Sünnet düğünümde bile zar zor amına. Bu arada sünnet düğünüm dedim beyler. on beş santim hala yerin altında. O da olsaydı kırk beş oluyordu ama öyle bir şey yok be oğlum. Yok oğlum. Ya kim dedi ki sana bunu ya? Ya nasıl tek yiyoruz ya? Nasıl ya? Alper Çito fazla atar yapma bak, haykırmalara bak. Daha yeni de hepinizin anasını sikeyim diye haykırma geldi. bir milyon kişinin anasını nasıl sikeceksin lan? Bir tane eskort vardı. Kaç bin kişiyle ilişkiye girmiş? bir milyon kişi mi ney? Bu da başarıymış. Guinness Rekorlar kitabına girmiş. E gel sen tarla başına, orada orospu dolu. Onlara bir sor bakayım nasıl yapıyorlar. He? Bir de AIDS oluyorlar çoğu. <laughs> Handan ne oldu? Vallahi ne oldu amına koyayım. Zenciyle yaptık. <laughs> Pezevengin kuş gribi varmış. Red Bull kanatlandırır. Koy oraya bir Red Bull reklam bakayım AIDS maids kal- kalıyor mu la ortada? Ha? Al sana combo. Çılgın Jake'ten kombolar. Jake'ten kombolar. Aman tanrım dedi. Tanrı mı? İnanmıyor mu? <laughs> Dislike. Vallahi bak şimdi bak kafaya bak. Bak bu kafaya bak. Bu kafa neyin kafası? Yarrağımın kafası kardeş. Anladın? Evet beyler, bugünkü videoda da sonuna gel. Hayır, sonuna gelmedik videonun. Henüz sonuna gelmedik. Bu daha kafası. Yetmedi mi? Hepsini mi istiyorsunuz? Yolla. Yolla kaderim yolla. Acıları bana yolla. <laughs> Amına koyayım ne kadar komikti lan. Ha? Çok komikti değil mi beyler? Tabii şaka bir yana beyler, bugünkü videonun da sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için sağ olun. Başka bir videoda daha farklı muhabbetlerde görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.
O hararetini söndürecek şov vakti geldi çattı. Delirmemek elde mi sence tatlı ve tarifi sadece bende saklı. Devam et sadece dans et artık zaman yok.